Hanımlar beyler, Süper Köpek TV'de bir videoda karşınızdayız. Umarım iyisinizdir. Türkiye'nin en kapsamlı köpek eğitim videolarını bulacağınız kanala öncelikle hoş geldiniz. Yine dolu dolu bir içerikle karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu hap bilgi şeklinde 6 adımda köpeğime tuvalet eğitimini nasıl veririm? Sonuçta tuvalet eğitimi köpekle beraber yaşayan kişiler tarafından köpeğe verilmesi gereken bir şey. Siz bana yatılı eğitime yollasanız, hocam tuvalet eğitimi aldırmak istiyorum derseniz ben size o iş öyle olmuyor diye açıklıyorum. Ama genelde piyasada getirin bize bir ay bizde kalacak tuvalet eğitimini veriyoruz diyen sahtekarlar, şarlatanlar var. Bunlara da inanmayın. Şimdi siz bu videoyu izleyeceksiniz. Bu videodan notlarınızı çıkaracaksınız. Köpeğiniz yeni eve geldi. Sıkıntıyı yaşıyorsunuz. O zaman ne yapmamız lazım? Bu videoyu köpeğimize uygulamamız lazım ki tuvalet problemini evden komple kaldıralım. Daha öncesinde benzer bir video çekmiştik. Çok gerilerde kalmış olabilir. 100 küsür tane video var sonuçta kanalda. Ama o video çok daha kapsamlı. Yarım saatlik bir videoydu. İlay kardeşimle beraber çekmiştik. Karşılıklı olarak şu da var, bu da var, şöyle yapacağız, böyle yapacağız, sen nasıl yapıyorsun, ben nasıl yapıyorum şeklinde açıklamıştık. O videoyu da izlemenizi tavsiye ediyorum. En kapsamlı köpek tuvalet eğitim videosu diye bir başlığı vardı sanırım. Ama dediğim gibi gerilerde ilk çektiğimiz videolardan biri olabilir. Şimdi tuvalet yönlendirmesine başlamadan önce dediğim gibi adım adım gideceğiz. Adım adım gidelim ki geride bir şey bırakmayalım. Şimdi birinci hususumuz şu. Bizim zamanımız değerli. Genelde de çalışıyoruz ama köpek de beslemek istiyoruz. Bu arada da köpek sahiplendik. Köpeği sahiplendikten sonra ilk karşılaşacağımız problem ne? Köpeğin tabii ki çişini kakasını ilk bulduğu yere bırakması. Sonrasında illaki köpeği istemeyen bir aile bireyi olacaktır. Ya sen bunu başımıza sardın, yok şudur, yok budur, dırdır edecektir falan. Bir de onlarla uğraşmamak için bu videoyu iyice izlemenizi, hatta 3-4 defa izleyin, notlar çıkarın ve köpeğinize uygulamanızı ben size tavsiye ediyorum ki sorun yaşamayın. Birinci hususumuz şu, notlarım da var. Birçok üreticinin dediğinin aksine köpek yavrusunun önünde mama bırakırsanız eğer, köpek yavrusu istediği zaman mamayı yer. Ya da yavru değil yani, köpek istediği zaman mamayı yer. Şimdi siz diyebilirsiniz, hocam yesin. Yesin de sabah 7'de yediği mamayı öğleden sonra 3'te kaka haline getiren köpek, 10'da yediği mamayı 5'te, 11'de yediği mamayı 6'da, 1'de yediği mamayı akşam 7'de kaka haline getirecek. Düzensiz mama girişi, düzensiz kaka çıkışı anlamına gelir. Bunlar organik çiş ve kaka makineleri gibi. Yukarıdan mama giriyor, aşağıdan kaka çıkıyor. Dolayısıyla bizim ne yapmamız lazım? Mamayı düzene sokmamız lazım. Ama benim köpeğim iyi beslensin. Çok mama ver ama bir defa da ver. Tamam mı? Bu bizim için önemli. Önünden mamayı kaldırıyoruz. Neydi? Mamayı keyfi olarak istediği zaman yiyen köpek sindirim sisteminin sonucu olarak kakayı da istediği zaman yapar. Sonuçta sen mamayı yedirdiğin zaman hemen öğütüp kaka haline getirmiyor.
Mamayı yutuyor, mideye gidiyor, sindiriyor, bağırsaklar, kalın bağırsak birikiyor. Artık hazırım deyip köpek çıkardığı için ne yapmamız lazım? Mamayı düzenli hale getirmemiz lazım ki kaka da düzenli olsun. Günde 2 defa mama verirseniz örneğin sabah yediği mamayı öğleden sonra çıkardığınızda dışarıya atar köpek. Akşam yediği mamayı da gece uyur, sabah çıkardığınızda dışarıya atar. Böyle bir düzenden bahsediyorum. Birinci bu. İki. İkinci hususumuz şu, kaka yapmaya hazır bir köpeğe ihtiyacımız var bizim. Zaten zamanımız değerli. 2 saat ayırdık köpeğe, 3 saat ayırdık. Tuvaletine alıştırmamız lazım. Çalışıyoruz çünkü, öyle değil mi? Belli bir programımız var. Peki hangi arada yapacağım ben bunu? Dolayısıyla köpeğin neye ihtiyacı var? Çişini ve kakasını tutmaya ihtiyacı var. Çişi mesanesinde, kakası kalın bağırsaklarında toplansın ki ben uygun zamanda dışarıya çıkarayım, tuvaletini yönlendireyim. Peki ben bunu nasıl sağlayacağım? Tabii ki alanı sınırlandırarak sağlayacağım. Box, kafes, çit olabilir. Yeter ki köpek dar bir alanda kalsın. Ben zaten bu alanı kullanıyorum. Çişimi, kakamı aman ben buraya yapmayayım, tutabildiğim kadar tutayım diye düşünsün. Tamam. Şimdi siz eve salarsanız köpeği. 3 oda bir salon eviniz var. 1+1 eviniz var diyelim. Bahçe diyelim. Saldınız diyelim. Köpeğin ne zaman kaka yaptığını bilemezsiniz. Misal sabah saldın köpeği, mamasını verdin, saldın. İşe gittin. Dedin ki öğlen geleceğim, tuvaletini alıştıracağım. Nereden biliyorsun sen gelmeden yarım saat önce kaka yapmayacağını? Nereden biliyorsun arka odaya bırakmadığını, ara yere, hole, tuvalete bırakmadığını? Bunlarla karşılaşmak istemiyorsan eğer, köpeği hazır halde tuvalete yönlendirmek istiyorsan ne yapacaksın? Alanını sınırlandıracaksın. Aynı örnekten yola çıkalım. Sabah gezdirdin, çişini kakasını yaptırdın, mamasını yedirdin, alanını daralttın, dar bir alana koydun, işe gittin. Öğlen geldin, aradan geçti 5 saat. Bir baktın çite, çiş yok, kaka yok. Ama neden eminsin? Bu arkadaş çişini kakasını tutuyor. Çünkü orada yok. Buharlaşacak hali de yok çişin kakanın. Dolayısıyla neden eminsin? Artık köpeğimi ben yönlendirebilirim. Bundan çok eminsin. Bu da ikinci husus. Yani ne yapmamız lazım? Köpeğe alanını daraltmamız lazım. Çok güzel. Köpeği ne yaptık? Düzenli bir şekilde mama verdik. Daha sonrasında alanını daralttık ki dar alanda çişini kakasını tutmak zorunda olsun diye. Daha sonrasında neye ihtiyacım var? Peki bu arkadaş nereye çiş kaka yapacak? Gelelim üçüncü unsura. Üçüncü sırada neyimiz var? Tamam. Köpeğin mamasını sınırladık. Düzenli bir şekilde yiyor. Alanını sınırladık. Her yere gezip çişini kakasını yapma zorunda kalmıyor.
Şimdi ne var? Çişini kakasını nereye yapacak? Çişini kakasını nereye yapacak bu arkadaş? İlk başta tabii ki evimize yapacak. Neden? Çünkü aşıları tamamlanana kadar dışarıya çıkarmamamız gerekiyor. Çıkarırsanız köpeğiniz salgın hastalığa kapılabilir. Ondan sonra da ciddi sıkıntılara, hatta ölümle sonuçlanan rahatsızlıklara neden olabilir bu durum. O yüzden veterinerler ve biz neyi tavsiye ediyoruz? Aşıları tamamlanana kadar en azından 2 karma aşı ve üzerinde 15-20 gün geçmeden, antikor vücuda iyice oturmadan bu arkadaşı dışarıya çıkarmayın. Çıkarmayın ki ne olsun? Köpek hasta olmasın. O zaman biz çiş ve kaka problemini nerede çözeceğiz? Evde çözeceğiz. O zaman bizim nasıl bir alana ihtiyacımız var? Üçüncü unsurda çiş yapacağı alana ihtiyacımız var. Şimdi biz bunun için hasta bakım pedleri kullanıyoruz. Öyle değil mi? Hasta bakım pedlerinde ne var? Katlanabiliyor. Seriyorsunuz. Ondan sonra köpek ne yapıyor? Kakasını yapıyor. Silip atıyorsunuz. Pratik. Ama köpek şunu demiyor. Aa, ne kadar güzel bir ped var. Gideyim şuna kaka yapayım demiyor. Aa, çiş kokan bir ped var. Gideyim ona çiş kaka yapayım demesi lazım köpeğin. Bizim nasıl bir ped oluşturmamız lazım? Bizim çiş kokan, kaka kokan bir ped oluşturmamız lazım. Yani yeni ped sereceksek eğer sıfırdan köpeğimizin çişinin üzerine bastırmamız, köpeğin çişiyle nemli hale getirmemiz lazım ki pedimiz çiş koksun. Köpeğimiz kaka yaptığı zaman kakasından alıp pedin tam ortasına sürmemiz lazım ki pedimiz kaka koksun. Ondan sonra baktık kirlendi bu. Yeni ped koyacaksak eğer yeni pedi alıp eski pedin üzerine yapıştırmamız lazım ki koku ona da geçsin. Böyle bir alan oluşturursanız köpek artık nereye çiş kaka yapacağını da çok rahat bir şekilde bulacaktır. Çünkü köpekler çiş kaka yapacağı yeri koklayarak bulurlar. Aa, ped varmış, gideyim oraya çiş kaka yapayım demez. Gelelim dördüncü unsura, köpeğin çiş ve kaka için hazırlanması. Nasıl hazırlanır? Mesela sabah kalktım ben, tuvaletim var mı? Genelde olmaz. Kahvaltıyı hazırlarım, üstümü değiştiririm, hareketlenirim, bir sağa giderim, bir sola, üst kata çıkarım, alt kata inerim. Bağırsaklar çalışır, tuvalete giderim. Şimdi bu özel bilgiyi sizle paylaştım. Neden? Çünkü çok da özel değil. Hepimizde aynı durum var. Köpekte de aynı durum var. Bizim köpeği çiş kaka yapmaya hazır hale getirmemiz lazım. Onun için ne yapacağız? Bağırsaklarını çalıştıracağız köpeğin. Mama vererek çalıştırabilirsiniz. Çoğu köpek sahibi ne der? Hocam mamayı veriyorum. Sonrasında köpek kaka yapıyor. Neden kaka yapıyor? Mamayı yiyor. Mide hareketleniyor, mide bağırsağı tetikliyor. Vaktiyle kaka haline gelmiş besinler çıkıyor. Ya da köpekle hopluyorsun, zıplıyor, hopluyor, zıplıyor, koşturuyor, sağ sol, sağ sol, sağ sol. İlk boşlukta bağırsaklar çalışıyor. Ya çiş yapıyor ya kaka yapıyor. Öyle değil mi? Aynı, bakın köpekteki durum, bizdeki durum hemen hemen aynı. Dolayısıyla Tekrardan baştan gidelim. 1. Mamayı düzenli hale getirdik. 2. Alanı sınırlandırdık. Çiş kaka yapacak bir köpek haline getirdik. Çişini kakasını tuttu. 3. Çiş kaka yapacağı pedi hazırladık. 4. Köpeğimizi çıkardık ve başladık oynamaya. Oynadık. Koşturduk. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. İyice tepiştik tepiştik. Köpek bağırsaklar artık çalışır hale geldi. Ve oyunu bir yerde kesmemiz lazım. Çünkü köpek oyunu her zaman ön plana alır. Ön plana aldığı için de ne olur? Çişi kakayı öteler. Daha sonrasında eğer ara yere serdiysek pedi ara yere, balkona serdiysek balkona, mutfağa, banyoya serdiysek oraya gidiyoruz ve köpeğimizi de oraya çağırıyoruz. Köpeğin sağa sola gitmemesi için kapıları kapatmanızda fayda var. Zaten yerde pis bir ped vardı. O saatten sonra artık köpeğimizle ilgilenmiyoruz. Alın elinize bir cep telefonu, onunla ilgilenin. Köpeği kendi haline bırakın. Ne yapacaktır? Zaten mamayı yedi. Çişi kakası var. Uzun saatler tuttu. Daha sonrasında çiş kokan bir ped var. Ondan sonra ne var sırada? Koşturdu, bağırsaklar çalıştı. İlk fırsatta köpek koklayarak ne yapacak? Çişini kakasını yapacak, öyle değil mi? İşte o saatten sonra geriye ne kalıyor? Gözlem, gözlem, gözlem. Tuvalet yönlendirmesinin püf noktası budur aslına bakarsanız. Köpeği iyi gözlemlemek. Orada köpekle ilgilenmeyeceğiz ama köpeği gözlemleyeceğiz. Köpeğimiz eğer bu sıralamanın tamamını yaparsanız ne olur? Koklar, koklar, koklar. İlk fırsatta çişini kakasını oraya bırakır. Bırakır bırakmaz ne diyeceğiz? Neydi bizim püf noktamız? Köpek eğitiminin temel noktası uygun zamanlama, uygun dozaj. Görür görmez ne diyeceğiz çiş yaptığını istediğimiz yere? Aferin benim oğluma, harikasın benim kızım, süper, bravo şeklinde köpeği motive etmemiz lazım ki köpek şöyle düşünsün. Ya bu adam niye güzel bir söz söyledi? He, çiş yapıyorum. Ya bu kadın niye güzel bir söz söyledi? He, buraya kaka yaptım. Yapayım da sevinsin o zaman. Köpeğe ev kurallarını böyle öğretmemiz lazım. Ama mutfakta oturuyorsunuz. Köpek gitti, halıya yaptı. Aynı şekilde suçüstü hali ne yapmamız lazım? Uygun zamanlama, yapar yapmaz, uygun dozaj, sert bir şekilde köpeği uyarmamız lazım. Gördük, hayır dememiz lazım ki köpek anlasın. Ya bu adam bana niye kızdı? He, halıya yaptım. Demek ki yapmamı istemiyor. Böyle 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 alıştırırız biz köpeğe tuvaletini istediğimiz yere yapmasını. Misal bunlardan 5 madde 6 madde dedik ya. Bu maddelerden birini eksik yaparsanız olmaz. Misal köpeğin eğer önünde sürekli mama kalırsa ne zaman mama yediğini ve ne zaman sindirdiğini bilemeyeceğiniz için kakayı uygun zamanda yönlendiremezsiniz. Alanını sınırlandırmazsanız düzenli mama da verseniz öğleden sonra geldiğinizde işten sonra belki de 2 saat önce, yarım saat önce, 5 saat önce köpeğin çiş kaka yaptığını görürsünüz. Yine aynı şekilde Eğer köpeğin çiş kakayı yönlendirecek bir ped oluşturmazsanız, pis bir ped oluşturmazsanız köpek koklar ve keyfi nereye isterse oraya yapar. Dördüncüsü, bunların hepsini yaptınız. Eğer köpeği oynatmazsanız, bağırsaklarını çalıştırmazsanız, yürütmezseniz boş boş beklersiniz. Köpek kakasının gelmesi için Allah'a dua edersiniz. Gelsin de ben yönlendireyim diye. Aynı şekilde köpeği eğer gözlemlemezseniz, ne zaman çiş kaka yaptığını görmezseniz, gördüğünüz zaman iyi bir şey yaptıysa motive etmez, kötü bir şey yaptığı zaman uyarmazsanız yine köpek istediği yere yapar. Dolayısıyla bu maddelerin tamamını uygulayacağız ve bu sırayla uygulayacağız ki çözülsün. Çözülsün ki gidip de yatılı eğitime yolladım, tuvalet eğitimi aldı diye salak saçma adamlara para kaptırmayın. Buna biz dolandırıcılık diyoruz, para kaptırma diyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen abone olun, lütfen beğen tuşuna basın. Yorumlarda da eğer bir iki cümle yazarsanız çok ama çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere, saygılar sunarım.